Evet sevgili gençler. Yine bir dersimizde beraberiz. Ben Hakan Can Hoca. Peki kondansatörlerin konu anlatımı olarak son kısmında biz arkadaşlar. Konumuz ortak potansiyel. Ortak potansiyel kavramını bir görelim arkadaşlar. Ortak potansiyel kavramını beraber bir inceleyelim. Ne olduğunu anlayalım arkadaşlar. Peki arkadaşlar bir tane kondansatör alıyorum. Bu benim bir tane akü alalım. Öyle diyelim. Bu akümüzün sahası ne olsun? C bir olsun. Peki ben tutuyorum bunu arkadaşlar. Bir tane e, V bir voltajıyla ne yapıyorum? Yüklüyorum. Yüklediğim zaman Q bir yükünü alabilir miyim? Q bir yükü nedir? Evet, C bir çarpı V bir'dir değil mi arkadaşlar? Peki burası eksi olduğu için burası eksi ile yüklenirken burası neyle yüklenir arkadaşlar? Artı ile yüklenir. Doğru mu arkadaşlar? Peki tutuyorum. Bu defa bir tane daha kondansatör alalım. Bir akümüz daha olsun. Peki bu akümüzü de yine getirelim. Başka bir kaynağa bağlayalım. Başka bir prize takalım daha doğrusu öyle diyelim. Peki yine burası artı burası ne eksi. Bunun sahası C iki olsun. Voltajı da ne olsun? V iki olsun. Yine burası eksi olacaktır. Burası ne olacaktır? Artı olacaktır arkadaşlar. Peki Q iki yükünü alabilir miyim? Q eşittir C var dedim mi? C iki çarpı kimdir arkadaşlar? V ikidir. Peki bunları yüklendikten sonra ayırıyoruz arkadaşlar. Yüklendikten sonra. Yüklendikten sonra ben tutuyorum. Peki artık yükün kaçacak yeri var mıdır? Yoktur değil mi arkadaşlar? Bu Q bir yüküyle yüklenmiştir. Sahası nedir? C bir'dir. Diğer kondansatör ise yine ne ile yüklenmiştir? Q iki yüküyle yüklenmiştir. Burası artı, burası nedir? Eksi. Sahası da nedir arkadaşlar? C ikidir. Yani iki tane akü aldınız. Birini bir prize taktınız, birini bir prize taktınız. Daha sonra artık bunları prizlerden ayırdınız. Artık yüklerin kaçacak yeri var mı arkadaşlar? Yok. Peki A diyorum. Aynı kutupları paralel bağlarsak. Aynı kutupları paralel bağlayalım. Kutupları paralel bağlanırsa. Paralel bağlanırsa. Arkadaşlar aynı kutupları paralel bağlanırsa paralel bağlamada söyleyin bakalım V'ler neydi? Ortaktı değil mi arkadaşlar? Yani o zaman potansiyel ne olacaktır? Ortak olacaktır. Bunun artısını bunun artısına bağlıyorum. Bunun eksisini kime bağlıyorum? Bunun eksisine bağlıyorum. O zaman ortak potansiyelimin değeri buradan gel, gelen için konuşalım. Potansiyel neydi bir hatırlayalım. Potansiyel Q bölü kimdi? C'ydi değil mi? O zaman ortak potansiyelim Q bir artı Q iki bölü C bir artı kimdir arkadaşlar? C ikidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki B diyelim arkadaşlar. B'yi buraya yazalım. Hadi bakalım B diyelim. Zıt kutuplar paralel bağlanırsa. Zıt kutuplar paralel paralel bağlanırsa.
Bağlanırsa. Bu defa ne olur arkadaşlar? Hadi bakalım zıt kutuplar paralel bağlayalım. Dikkat edelim lütfen. Bu defa zıt kutupları paralel bağlıyorum. Dolayısıyla bu defa bunun artısını burası eksiye bağlıyorum. Bunun eksisini de kime bağlıyorum? Bunun artısına bağlıyorum. Yine potansiyel nedir? Ortaktır değil mi arkadaşlar? Peki burada Q bir artı Q iki bölü C bir artı kimdi? C iki idi. Burada ise bu defa ne olacaktır? Söyleyeyim bakalım. Ortak potansiyel net yükü paylaşacaklar aralarında değil mi? Bu yüzden Q bir artı mutlak değerci Q bir eksi Q iki bölü kim diyorum arkadaşlar? C bir artı kimdir? C ikidir. Net yükü burada mutlak değer içerisine aldım. Çünkü ne var arkadaşlar burada? Net yük var. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki bu şekilde olacaktır ortak potansiyel. Peki C diyelim arkadaşlar. Eğer şöyle bağlanırsa, peki düz seri bağlarsak, düz seri, yani iki tane aküyü şu hale getiriyoruz. Düz seri demek artı eksi. Burası artı iken burası ne arkadaşlar? Eksi. Dolayısıyla bunlar artık iki tane pil gibi davranacaktır. Bu V bir ise bu da V iki ise yine seri bağlı olduğu için K arasındaki potansiyel farkımız ve eşdeğer voltajımız ne olacaktır? V bir artı V iki olacaktır arkadaşlar. Peki B diyelim, düz seri bağlanması diyelim. Bağlanırsa dedik. Peki ve C deyip bitirelim arkadaşlar. Ters seri bağlanırsa ne olur acaba? Şöyle ortalayalım arkadaşlar. Ters seri bağlanırsa bağlanırsa yani iki aküyün kutuplarını bu defa ters olacak şekilde bağlıyoruz değil mi? Bu defa ters bağlı iki pil gibi davranırlar arkadaşlar. Bu artı, burası ne? Eksi. Bu eksi iken bu ne arkadaşlar? Artı. Burası V bir iken bu neydi arkadaşlar? V iki. O zaman eşdeğer voltajım mutlak değerci V bir eksi kimdir? V ikidir. Hangisi büyükse kim kazanır? O kazanır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle ekran resmini almanız adına örneğe geçmeden önce ortalıyorum. Minicik bir özet yapalım. İki tane akü aldım. Bunları ayrı prizlerde yükledim. Yükleri bunun civa kadar oldu. C bir V bir, bununki C iki V iki oldu. Aynı kutupları paralel bağlanırsa paralel bağlamada potansiyel ortaktır değil mi arkadaşlar? Aynı kutuplar paralel bağlanırsa Q bir artı Q iki bölü C bir artı C ikidir. Zıt kutuplar paralel bağlanırsa Q bir eksi Q iki bölü C bir artı kimdir? C ikidir. Peki düz seri bağlanırsa ve ters seri bağlanırsa, düz bağlanırsa iki tane pilin düz bağlanması gibi olacaktır. Voltaj kaybolmayacaktır. Eşdeğer voltaj V bir artı V ikidir. Peki ters bağlanırsa V bir eksi kimdir arkadaşlar? V ikidir. Peki hadi bakalım. Bununla ilgili bir örnek çözelim beraber arkadaşlar. Hemen beraber bir örnek çözelim. Bu örneğimiz olsun. Ne yapalım arkadaşlar?
Diyelim ki hadi bakalım şöyle bir kondansatörümüz var. Peki bunun sığası ne kadar olsun? Bunun sığası üç mikrofarad olsun. Peki kaç voltla yüklensin arkadaşlar? Ee, otuz voltla yüklensin. otuz voltla yükledim arkadaşlar. Peki yine başka bir kondansatör daha alalım arkadaşlar. Bu bizim kondansatörümüz. Yani akümüz. Bunun sığası da altı mikrofarad olsun arkadaşlar. Peki bunu ne kadarla yükleyelim? Bunu da altmış voltla yükleyelim. Peki diyor ki soruda şu. Ee, A şıkkında tabii önce şunu demesi lazım. Kondansatörler, kondansatörler, kondansatörler yüklendikten sonra, yüklendikten sonra. Peki A aynı kutuplar, aynı kutuplar. B zıt kutuplar, zıt kutuplar, zıt kutuplar. Paralel bağlanırsa, paralel bağlanırsa neyi soruyor? Ortak potansiyeli soruyor. Ortak potansiyel. Ortak potansiyelin ne olduğunu soruyor. Sorumuz bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Yükleyelim arkadaşlar. Buyurun. Bunu yükleyelim. Bunu bunu yüklediğim zaman ne olur arkadaşlar? Burası eksi olurken burası ne olur? Artı olur değil mi? Q bir alabilir miyim? Q bir C bir V bir değil mi? Peki otuz çarpı üçten ne kadar olacaktır? doksan. otuz çarpı üçten doksan mikrokulomp olacaktır arkadaşlar. Peki Q ikimizi alalım. Bu da kimdir arkadaşlar? C iki çarpı V iki. Bu da altı çarpı altmıştan üç yüz altmış mikrokulompla ne yapacaktır? Yüklenecektir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki hadi bakalım. A şıkkını beraber çözelim. Diyor ki A şıkkında aynı kutupları paralel bağla diyor değil mi bize? Hadi aynı kutupları paralel bağlayalım. Yük kaybı olacak mı? Bence net yükte bir kayıp değişmeyeceği için şöyle artı artı eksi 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 eksiye bağladım arkadaşlar. Peki bu defa potansiyelim ne oldu gördüğünüz gibi potansiyelim ne olacak? Paralel bağladığım için ortak olacaktır. O zaman ortak potansiyelimi alabilir miyim? Q bir artı Q iki bölü kim? C bir artı C iki. Yani doksan artı üç yüz altmış bölü kim arkadaşlar? C bir ve C iki. C birim üç. C iki ne kadar arkadaşlar? altı. O zaman ortak potansiyelim ne kadar oldu? üç yüz altmış dört yüz elli bölü dokuzdan değil mi? dört yüz elli bölü dokuzdan kaç volt oldu arkadaşlar? dokuz kere beş kırk beş. O zaman ortak potansiyelim elli volttur arkadaşlar. elli volttur. Peki da dikkat etmenizi istiyorum. Buradaki net yük değişti mi acaba? Net yükümüze bakalım. doksan buradan, üç yüz altmış da buradan. Net yüküm dört yüz elli. Net yüküm ne yapmadı? Değişmedi. Peki ortak potansiyelim kaç volt oldu? elli volt oldu. Oldu mu arkadaşlar? Peki burada hassas bir soru soruyorum. Diyorum ki kimden kime ne kadar yük geçti? Kadar yük geçti.
Kimden kime ne kadar yük geçti diye soruyorum arkadaşlar. Hadi beraber bakalım. Buyurun arkadaşlar. Yeni durumda Q bir üssü, yani son durumdaki yükünü istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Söyler misiniz bana ne oldu? C bir çarpı V ortak potansiyeli. Çünkü Q eşittir civa değil mi? Alabilir miyim arkadaşlar? C birim üçtü değil mi? üç çarpı ortak potansiyelim elliden toplam yüz elli oldu değil mi arkadaşlar? Peki bir de diğerini alabilir miyim? Diğerini alabilir miyim? Bu da da Q iki üssünü alalım arkadaşlar. Yani üssü demek son durumdaki yükü demek. Peki C iki çarpı kim diyeceğim? V ortak. Bu defa C ikim altı çarpı ortak potansiyelim elli. Dolayısıyla ne kadar oldu arkadaşlar? üç yüz. Peki arkadaşlar net yüküme bakar mısınız? Net yüküm değişti mi? dört yüz elli değil mi burada? Peki yüz elli artı üç yüz yine dört yüz elli. O zaman net yük ne yapmadı? Değişmedi değil mi? Doğru mu arkadaşlar? Net yük ne yapmadı? Değişmedi. O zaman yük geçişi kimden kimedir aslında? İkinciden birinciye geçmiştir değil mi? Peki yüküne bakalım ne kadardı? üç yüz altmıştı. Şimdi ne kadar arkadaşlar? üç yüz. O zaman ikinciden kime geçmiştir? Şöyle tekrar ediyorum. Kimden kime ne kadar yük geçti diye sormuştuk. Peki C, bunun yükü C bir çarpı V ortaktan üç çarpı elliden yüz elli mikrokulomb. Bunun son yükü Q iki üssü son yük demek. C iki çarpı V ortak altı çarpı elliden üç yüz mikrokulomb. Peki toplam yükümüze bakalım dört yüz elli. Toplama bakalım dört yüz elli. Demek ki net yükümüz ne yapmadı? Değişmedi. Ama şuraya bakın. Bu üç yüz altmış iken kim oldu? üç yüz oldu değil mi arkadaşlar? O zaman bundan buna yük geçti. Ne kadar yük geçti arkadaşlar? İkinciden birinciye altmış mikrokulombluk altmış mikrokulombluk yük geçti arkadaşlar. Yük geçti. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki size bunu işlem olarak da sorabilir, yorum olarak da sorabilir. Mesela şöyle der. Der ki atıyorum e, şekil ikideki kondansatörün yükü Q'dur. Son durumda yük geçişi ne kadar olmuştur? Q dediği şey ne arkadaşlar? Bakın bakalım. üç yüz altmışa Q demiş değil mi arkadaşlar? Peki yük geçişi kaç? altmış. O zaman altıda bir kadar yük geçmiş, görüyor musunuz? O zaman dersiniz ki bunun yükü Q ise bundan buna Q bölü altı kadar yük geçmiş diyebilirsiniz arkadaşlar. Peki. Hadi bakalım bu defa B şıkkında ne yapıyorduk? Zıt kutupları paralel bağlıyoruz. Zıt kutupları paralel bağlayalım arkadaşlar. Zıt kutupları paralel bağladığım zaman bunun artısını bunun neresine bağlıyorum? Eksisine. Peki bunun eksisini bunun artısına bağlıyorum. Peki potansiyel ortaktır. Arkadaşlar buradaki net yükü paylaşırlar. Mesela bu artı yüz, bu eksi yüz olsaydı net yük sıfır olacağı için ikisi de birbirini nötrlerdi. Ama atıyorum bu atıyorum artı yüz elli olsun. Bu kaç olsun arkadaşlar? Bu da eksi yüz olsun. O zaman net yük ellidir. Bu, bu net yükü kapasitelerine göre ne yapacaklardır? Paylaşacaklardır. Yine ortak potansiyelimiz bu defa nasıldı arkadaşlar?
Q bir eksi Q iki mutlak değerce bölü C bir artı kimdir? C ikidir. Yani Q birim, hemen bakalım Q birimiz neydi arkadaşlar? doksan. Ya da büyük olan kazanır diyelim. Önce Q iki mutlak değerci olduğu için büyükten küçüğü çıkartıyorum. Kim arkadaşlar? üç yüz altmış eksi altmış bölü üç artı kim? altı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla ne oldu? üç yüz kaldı bölü dokuz değil mi? Bakalım üç yüz altmış eksi altmış, özür dilerim. Şurası altmış değilmiş. Bunun yükü doksanmış. Değiştiriyorum. üç yüz altmış eksi doksan bölü üç artı altı. Galiba iki yüz yetmiş bölü kim oldu arkadaşlar? dokuz. O zaman ortak potansiyelim kimdir? otuz volttur arkadaşlar. Oldu mu arkadaşlar? Peki bu kim? C bir, bu da kim? C iki. Burada da son yüklerini bulalım. Mesela Q bir üssünü alabilir miyim? Q bir üssü C bir çarpı V ortak. Yani otuz çarpı gördüğünüz gibi kim? otuz çarpı üçten doksan mikrokulompken. Peki Q iki üssünü bulalım arkadaşlar. O da C iki çarpı V ortak. O da e, otuz çarpı altıdan üç yüz altmış mikrokulomptur arkadaşlar. Evet, otuz çarpı altıdan üç yüz altmış mikrokulomptur. Peki arkadaşlar bakalım. otuz, evet bunu bulduk. Kontrol edelim. otuz çarpı üçten evet doksan mikrokulomp. Peki Q iki üssü C iki çarpı V ortak otuz çarpı bu defa altıdan üç yüz altmış mikrokulomptur. Gördüğünüz gibi net yük ne yapmadı arkadaşlar? Değişmedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.